Çok önemli. Ee, Benjamin Netanyahu, İsrail Başbakanı, şu anda şeye gelmiş, Macaristan'da ve e, Macaristan'da Budapeşte'de ve işte pazartesi günü Trump'la görüşmek için Amerika'ya gideceği için Macaristan'dan ayrılmadı. Urban'ın misafiri. Ve Urban biliyorsunuz Tayyip Erdoğan'ın çok yakın bir dostu. Şimdi Urban Tayyip Erdoğan'la çok yakın dost. Benjamin Netanyahu ile Tayyip Erdoğan düşman. Netanyahu ile Urban bir çok dost. Şimdi Trump Amerika'ya gid şey Netanyahu Amerika'ya gidecek, Trump'la görüşecek. İkisi birbirine çok yakın. Ama aynı zamanda Trump'la Erdoğan da çok yakın. Çok acayip ilişkiler. Şimdi kesinleşen bilgi şudur. Benjamin Netanyahu yarın Budapeşte'den biniyor, Washington'a gidiyor ve pazartesi günü Trump ile Beyaz Saray'da görüşecek. Peki ne görüşecek? Konuşulacak birçok konu var muhtemelen bu iki ülke arasında. Konuşulacak konulardan birisi yeni gümrük vergileri. Biliyorsunuz Trump bu Amerika için çok önemli bir gün, devrimdir diyerek birçok ülkeye vergi şeylerini, ek vergi getirdi. Avrupa'ya yüzde yirmi, Türkiye'ye yüzde on getirdi. Türkiye'ye yüzde on getirdi. İsrail'e yüzde on yedi getirdi. Yani İsrail'in bu tarifeye itiraz edeceği söyleniyor. Yani bu yeni vergi gümrük tarifesi konuşulacak. Yeni gümrük tarifesi konuşulacak konulardan birisidir. Ama Trump'ın işi belli olmaz. Belki de ben İsrail'inki yüzde beşe de düşürdüm. Fakat esas mesele tarifenin yanı sıra Trump ve Netanyahu Amerika'nın İran ile yeni bir nükleer anlaşma konusunda müzakerelere başlama çabalarını da tartışacak. Çünkü bu konuda Amerika ve Netanyahu ve Trump aynı düşünmüyorlar. Biraz fark var. Üst düzey bir İsrail yetkili bugün İsrail ajansı Walla'ya bir demeç verdi. Ve Walla'daki İsrail ajansı Walla'daki demecinde İsrail yetkilinin verdiği demece göre Netanyahu Amerika ile İran arasında nükleer anlaşma şansının son derece düşük olduğunu düşünüyor ve diplomasinin başarısız olmasından sonra İran'ın nükleer tesislerine karşı askeri eylem konusunda Trump ile bir anlaşmaya varmak istediğini belirtiyor. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? İsrailli bir yetkili İsrail ajansı Walla'ya diyor ki Netanyahu işte Trump'ın diplomatik girişimlerinin başarılı olamayacağını, bir, bir nükleer anlaşmanın olamayacağını, anlaşma olmasa tam diye vurmak için Trump'la bir anlaşma, bir plan üzerine çalışacaklarını düşünüyor. Yani Trump dün ne demişti? Trump dün demişti ki biz demişti İran'la arabulucular olmadan doğrudan konuşalım. Direkt konuşalım, arabuluculara gerek yok.
İsraillere göre bu iş konuşularak halledilecek bir konu değil. Özellikle Netanyahu ve ekibine göre. Konuşularak, diplomasi yapılarak hal olur mu olmaz mı bilmiyorum. Daha evvel zaten bir nükleer anlaşma vardı. Bunu Trump'ın kendi iptal etti. Obama döneminde vardı. Sonra Trump bunu iptal etti. Şimdi arkadaşlarım, diyelim ki konuşuldu ve sonuç alınmadı. İsrailler diyor ki diyelim ki konuşuldu ve sonuç alınmadı. O zaman bir saldırı planı olmalı. Aslında bir plan var zaten. CENTCOM komutanı Kurilla geçen üç dört gün evvel, ki bu yayında resimleri de gösterdik, İsrail'e gitti. Kirya'daki İsrail Genelkurmay Karargahı'nın e, yeraltı karargahında on saatlik bir toplantı yaptılar. CENTCOM komutanları ve İsrail generaller ve bu toplantıda muhtemelen İran'a karşı yeni operasyonu konuştular. Ba- başka ne konuşacaklar? Yani üst düzey generaller gelecek on saat yer altında toplantı yapacaklar. Havadan sudan konuşacak halleri yok yani. Büyük, yani büyük oranda bunu konuştular. Pazartesi günkü Netanyahu ve Trump görüşmesinde İran'a yönelik ortak tutum netleştirilecek. Muhtemelen şöyle bir durum var arkadaşlar. Askerler bir plan hazırladı ve Trump'la Netanyahu pazartesi bunun üzerinden geçecekler. Trump diyor ki bir diplomasi yapalım, diplomasiyle sonuç alalım. Netanyahu diyor ya bu diplomasi boş bir şey, buna sonuç almayalım. Belki bakacaklar, diplomasi deneyelim, olmadı, o zaman planımız şudur. Günün sonunda iş gelecek e, şeye, yani yani bir saldırıyla sonuçlanacak gibi. Çünkü Amerika aynı zamanda işte dünkü yayınımızda e, bahsetmiştik, bölgeye askeri uçaklar, savaş gemileri gönderiyor. Şimdi İran meselesi bu. Bir diğer mesele Trump'la e, Trump'la Netanyahu görüşmesinde Suriye meselesi de konuşulacaktır. Zira İsrail Suriye'deki askeri etkinliğini artırıyor. Az evvel zaten görüntüleri, görüntüleri izledik ve Türkiye ile şu anda karşı karşıya bunu anlatmıştık. Bugünkü yayında da daha evvelki yayında da anlatmıştık. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Hakan Fidan ne demiş Amerikalara? Suriye'nin kuzeyini bize verin, güneyini de İsrail. Suriye'nin kuzeyinde bizim hava sahamız olsun, güneyi de İsrail'in hava sahası olsun. Fakat bu bu teklifle Amerika'ya gitti. Marco Rubio ile görüştü yirmi yedi Mart'ta. Sonuç yok şimdilik. Sonuç alınmadığını, bir anlaşmanın olmadığını e, zaten dün Hakan Fidan da Reuters'a verdiği demeçte kabul etti. Şimdi Trump hem Netanyahu ile iyi dost, az evvel söylediğim gibi, hem Erdoğan'la. Peki Trump bu iki dostu, yani bu iki dostunu uzlaştırabilir mi? Netanyahu ile Erdoğan'ı bir araya getirip onları uzlaştırabilir mi? Bu önemli bir soru. Bunu el, elbette Tayyip Erdoğan istiyor. Yani şu anda Trump telefon açsa Ankara'ya, Erdoğan'a dese ki pazartesi gel Beyaz Saray'da Netanyahu'yla kucaklayın dese Tayyip Erdoğan hemen gider ve bunu diplomatik bir başarı olarak e, pazarlar. İşte Gazze'ymiş, Filistin'miş, Suriye'ymiş falan hiç umurunda değil. Yeter ki İsrail'le anlaşsın ve işte Suriye'de Kürtlere karşı Tayyip Erdoğan'a inisiyatif verilsin. Tayyip Erdoğan bunu ister. Duruşu bu şekilde. Fakat Netanyahu şu anda mesafeli gibi. Netanyahu mesafeli gibi. Çünkü Netanyahu'nun ve İsrail'in şartı bireysel olmaktan öte Suriye'de Türkiye'nin askeri varlığını artırmasına rahatsızlar. Şimdi arkadaşlar İran meselesi ama var. İran meselesi Amerika ve İsrail İran İran'a karşı saldırı pozisyonuna geçerlerse, bir saldırı durumu var şu anda. Kastettiğimiz doğrudan İran'ın işlerine doğru bir saldırı kampanyası başlarsa burada Türkiye'ye bir rol verilebilir. Ve İran meselesi Amerika ile Türkiye'nin, İsrail ile Türkiye'nin ilişkilerini de şekillendirir. Onun için bu görüşme pazartesi günü Netanyahu ve Trump arasındaki görüşme e, kritiktir, önemlidir. Orada çıkacak planlama hem Türkiye ile ilişkileri hem genel anlamda bölgeyi hem de Suriye'yi ilgilendirecektir. Bir ilginç bilgi daha vereyim arkadaşlar. İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz Washington'a gidecekti bu hafta. Fakat pazartesi, yani Netanyahu'nun ziyareti sonradan planlandı. Pazartesi günü Netanyahu Beyaz Saray'da olacağı için İsrail Savunma Bakanı Washington'a gidişini erteledi. Savunma Bakanı muhtemelen askeri bir plan için gidecekti. Başka ne için gitsin ki? Fakat önce yüksek makamlar, siyasi makamlar bu konuda uzlaşmalı veya anlaşma yapmalı ki daha sonra askeri ayak devreye girsin. Onun için Savunma Bakanı'nın gidişi durdu. Çünkü şu anda Netanyahu diplomasiyle sonuç alamayız diyor. Trump diplomasiyi deneyelim diyor. Pazartesi bu konuda anlaşırlar mı? Hangisi bir diğerini ikna edecek? Onu göreceğiz. Ona göre diğer işte askeri ve diplomatik hazırlıklar devreye girecek. Durum budur. Onun için bu da bütün bu, bu görüşme de e, bütün e, bölgeyi etkileyecektir diye düşünüyorum. Zaten konu bölge. Şimdi arkadaşlar sorularınıza bakalım o zaman. Sorularınızın önüne umarım ki büyük harflerle soru yazmışsınızdır. Mesajlar çok gelmiş. Ben şimdi altından nasıl çıkacağım?
Hemen. A B D ve e, Mugavir güçleri El Tanaf hususu A B D Dubai'ye yerleştikleri söyledi birkaç gün önce. Bu haber doğrulandı mı? E, M dört yolunun denetiminde mi o bölgede? Yani bir ilerleme kaydettiler ama M dört karayolu çok uzundur. Yani çok teyitli bir bilgi değil açıkçası. Yani fakat çok e, şey değil. Yani belirli bazı yerleri aldılar ama bu yani çok hani böyle M dört karayolunun şeysini, seyrini değiştirecek bir e, hareketlenme değildi. Rojava yönetimi ne zaman İsrail yöneticilerle görüşecek? Arkadaşlar, Rojava yönetimi ne zaman İsrail yöneticilerle görüşecek, görüştüğünde bunu niye bize söylesin ve bunu bize söylediğinde bunu YouTube'da niye paylaşsın? Yani bunu bu, böyle şey olamaz yani, öyle bir bilemem yani. Bilsem söylerim. Ahiret sorusuydu bu. Şimdi arkadaşlar büyük harfle lütfen soru yazın önüne. Yalan söylüyorlar. O, o zaman niye Colani'yi getirdiler? Kim yalan söylüyor? Tam anlamadım. Büyük Fatih. Evet, evet, evet. Arkadaşlar sonradan gelenler eğer görüntüleri izlemedilerse yayın bittikten sonra şey yapabilirler. Ee, yayın bittikten sonra e, Haba'da ve T dörtteki görüntüleri e, izleyebilirler. Belki bazı arkadaşlar sonradan yayına dahil oldu. Şimdi bakıyorum ben sorularınıza. Yorum çok, görüş çok iyi. Teşekkür ediyoruz bütün selamlara. Fakat e, ben sadece ilk etapta şu anda canlı yayında olduğumuz için e, soruyla mesela şöyle bu arkadaşın yazdığı gibi Türkiye İsrail'le barışır. Soru değil bu, yorumdur. Barışır mı barışmaz mı bakacağız. Tabii ki Türkiye bunu ister. Barışmanın yolu da Suriye'de askeri olarak varlığını şey yapması, etkisiz hale getirmesi. Trump'ı iktidara getiren Netanyahu ve Yahudi lobileri Trump önünde gelen kağıdı imzalamak zorundadır. Arkadaşım bak soru yaz, soru diye yazıyorsunuz. Yorumdur bu. Yani bu kadar keskin diplomatik şeyler yani çok keskin yani. Net bilgiymiş gibi ben o kadar emin değilim. A B D ve İsrail İran'a müdahalesinde İran'daki Kürtler P J K çatısı altında örgütlerini Suriye'de P Y D olduğu gibi yoksa K D P mi olur veya birleşme mi olur? İran'daki Kürtler hangi partiye ait? İran'da şu anda P J K daha güçlü.
E, K D P biliyorsunuz, K D P e, kendi K D P'sini silahsızlandırdı. Sadece K D P değil, bütün Rojhilat'ta, yani K D P ile ilişkili olan Rojhilat'taki bütün partileri geçen sene İran'ın isteği üzerine silahsızlandırdılar. Çünkü İran böyle bir sürecin geleceğini öngörmüştü. Bir tek silah bırakmayan P J A K'tır şu anda. Dolayısıyla da e, eğer iş, iş bir çatışmaya dönüşürse tablo ortadadır diye düşünüyorum. İsrail Orta Doğu'da herkesin ipini sıkı tutmuş, bir defa çabalarını sadece kendi iç mesele. Evet. Soru diye okuduk ama soru değilmiş. Bakıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bu şekilde o zaman çok fazla soru yoktu veya ben görmedim. Bu şekilde bir şeye bakacağım. Yeni bir durum varsa onu size aktaracağım. E, ve yoksa da zaten her zaman dediğim gibi eğer abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyoruz. Yayınlarımız daha fazla insana ulaşsın diye. E, beğeni tuşuna basın. Ondan sonra şey yapın, e, yorum yazın, soru yazın, görüşlerinizi yazın ki e, bu konuda bize destek olasınız. Bu hem sizin zamanınızı almıyor hem de sizin için bir risk teşkil etmiyor. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Kusurumuz varsa kusura bakmayın. Şimdi bitireceğiz. Son bir şey. Evet. İran'da olası savaşta Kürtleri kim koruyacak? İran'da veya başka bir yerde olası bir savaşta ve şu anda olduğu gibi Kürtleri ancak Kürtler koruyacak. Kürtleri Kürtler nasıl koruyacak? Ancak örgütlenerek, mücadele ederek e, korurlar. Rojava'da, Suriye'de olduğu gibi. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar diyorum. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.